Aşkın rengi gök mavidir. Gönül aşkın can evidir. Sevgi balı mesnevidir. Gönülden gül saçmaya gel. İnsanoğlu bin bir çeşit, hak katında hepsi eşit. Erenlerden aşkı eşit. Aşk yolunda uçmaya gel. Manasında ışık ayı, her gönülde farklı payı. Ateşlerde zikir çayı, doldurup da içmeye gel. Ağa olsan, bey olsan da, yıldız güneş ay olsan da, uçup yapma ne olsan da, kulluk yolun seçmeye gel. Bu dünyada gözüm yoktur. Gerilmiş yay sözüm oktur. Şahika der derdim çoktur. Yar sineni açmaya gel. Yar sineni açmaya gel.